Ankaratıp Televizyonu'nun değerli izleyicileri, merhaba. AIDS olarak da bilinen HIV, hala birçok kişinin hayatını etkileyen ciddi bir sağlık sorunu. Ancak doğru bilgi ve bilinçle bu hastalıktan korunmak mümkün. Bugünkü programımızda Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyemiz Doçent Doktor Sayın Güle Çınar'la birlikte HIV nedir, nasıl bulaşır ve nasıl korunabiliriz gibi soruların cevaplarını arayacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam dilerseniz HIV nedir sorusuyla başlayalım.
HIV bir virüstür. İnsana çeşitli yollarla bulaşabilir. Bulaştığı zaman ilk önce erken dönemde sanki böyle bir grip geçiriyormuş gibi ateş, halsizlik, boğaz ağrısı, lenf bezlerinde şişme, eklem ağrısı gibi bulgulara sebep olabilir. Bunun sonrasında çok uzun yıllar, 5-10 yıl gibi en az sürelerle sessiz bir şekilde vücutta kalabilir ve daha ilerleyen dönemlerde eğer tedavi edilmezse çeşitli fırsatçı enfeksiyonlara, özellikle bağışıklık sistemini baskılayarak, bağışıklık yetmezliğine neden olarak enfeksiyonlara ve çeşitli kanserlere sebep olabilir. AIDS aslında HIV enfeksiyonunun en son evresidir ve tedavi edilmeyen hastalarda ya da tedaviye uyum göstermeyen hastalarda ortaya çıkan bir durumdur. AIDS'te birçok farklı enfeksiyon ve kanser gibi hastalıklar bir arada görülebilir. Esas problem HIV virüsünün yıllar içinde bağışıklık sistemine verdiği hasar nedeniyle ortaya çıkan ek patolojilerdir.
Peki hocam, HIV enfeksiyonu nasıl belirti gösterir? Bu konunun detaylarını bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Bulaştan sonra belli bir kuluçka süresi gerekiyor. Genellikle 1-2 haftalık minimum bir kuluçka süresi olur. Az önce de söylediğim gibi daha grip benzeri boğaz ağrısı, halsizlik, ateş, lenf bezlerinde şişme gibi bulgularla seyredebilir. Ama her zaman bu bulguları vermesi gerekmiyor. Bazı kişilerde de sessiz bir şekilde bu enfeksiyon geçirilebilir. Daha sonrasında sessiz kalabilir. Özellikle bağışıklık sistemini etkiledikten sonra bağışıklık sistemi hücrelerini etkileyen, onlara hasar veren bir virüs. Bunları etkiledikten sonra hastalar genellikle iyileşmeyen ya da tekrar eden boğaz enfeksiyonları ya da vücutta yaygın lenf bezi şişkinliği gibi ya da sık hasta olma gibi belirtilerle bizlere başvururlar. Bunun dışında çok ilerleyen evrelerde tedavisiz kalırsa hasta ya da tedavisine uyum göstermezse çeşitli farklı enfeksiyonlar, normalde sağlıklı bireylerde görülmeyen enfeksiyonlar ve çeşitli kanserlerle kendini gösterebilir.
HIV denilince en çok merak edilen, aslında bir o kadar da korkuya sebep olan konu bu virüsün nasıl bulaştığı konusu. HIV nasıl bulaşır hocam?
Çok teşekkür ederim bu soru için. Gerçekten çok kafa karışıklığı yaratıyor. Öncelikle 3 ana yolu var HIV'in bulaştığı. Bir tanesi cinsel temas. En sık bu yolla bulaştığı düşünülüyor. Her türlü korunmasız, korunmasızdan kastım kondom kullanmadan gerçekleştirilen cinsel temas bulaşa neden olabiliyor. Bunun yanında kan ve kan ürünleriyle temasla da bu bulaş meydana gelebiliyor. Peki bu nasıl olabilir? Kan, kan ürünleriyle temas. Bundan kastım size kan verilmesi ya da bir kan ürünü verilmesi değil. Çünkü Sağlık Bakanlığı tarafından 1987 yılından itibaren tüm kan ve kan ürünleri sıkı bir şekilde denetleniyor. Dolayısıyla bu ürünlerde bulaş söz konusu değil. Ancak siz sterilizasyonuna iyi uyulmayan, hijyen koşulları iyi olmayan ortamlarda, örneğin dövme yaptırırsanız, piercing taktırırsanız, kulak deldirirseniz, bu şekilde kanla temas edebilen aletlerle bulaş meydana gelebilir. Yine aynı şekilde özellikle damar içi ilaç bağımlısı olan kişilerde enjektör paylaşımı nedeniyle bu bulaş görülebilir. Ya da HIV'le infekte bir bireyde kullanılan Enjektör olsun, kesici delici bir alet olsun, bununla yaralanma durumunda yine temas meydana gelebilir. Yani ciddi bir kan teması gerekir. Onun dışında bir de anneden bebeğe bulaş olabilir. Anne eğer HIV ile infekte ise doğum sırasında, gebelik döneminde ya da sonrasında yine bulaş meydana gelebilir. Doğum sonrasında özellikle anne sütüyle bulaş görülür. O yüzden HIV ile infekte annelerin bebeklerini emzirmesi önerilmez.
Virüsün nasıl bulaştığı konusunda çok çarpıcı bilgiler verdiniz hocam. Şimdi de hangi durumlarda bulaşmaz bunu öğrenelim isterseniz.
Evet, bu konuda oldukça önemli. Çünkü bulaş yollarını söyledim. Bu bulaş yolları düşünüldüğünde acaba işte kanla temas eden ya da o kişinin vücuduyla temas eden herhangi bir şeyle bize bulaş olabilir mi diye düşünebiliyor insanlar. Örneğin HIV ile infekte kişiyle tokalaşmakla, sarılmakla, öpüşmekle bulaş meydana gelmez. Terle, tükrükle yine bulaş meydana gelmez. Bunlarla temas durumunda bulaş oluşmaz. O kişiyle aynı havuzu kullanmakla, aynı tuvaleti kullanmakla, ortak tabak, çatal, bıçak, kaşık kullanımı ya da bardak kullanımıyla yine bu bulaş meydana gelmez. Bunun dışında böcek ısırması, sivrisinek sokması gibi durumlarda da bu bulaş meydana gelmez. Bunlar özellikle çok sorulan ve bulaş açısından insanların kafasında soru işareti yaratan durumlar ama bu dediğim durumların hiçbiriyle bulaş oluşmaz.
HIV'de şüphesiz en önemli konulardan biri de virüsten nasıl korunulması gerektiği. Bu virüsten nasıl korunulur hocam?
HIV ile ilgili aşı çalışmaları devam etmekte. Aslında virüslerden, mikroorganizmalardan korunmanın en önemli yollarından bir tanesi aşılama ama virüsün yapısı nedeniyle henüz HIV'e yönelik bir aşı bulunabilmiş değil. Dolayısıyla aşıyla korunamıyoruz. Ama örneğin cinsel temas sırasında kondom kullanımı oldukça önemli. Vücut sıvılarıyla teması önlediği için doğru kondom kullanımı, aynı kondomu tekrar tekrar kullanmamak, yırtılmamasına dikkat etmek oldukça önemli. Bu sadece HIV bulaşını değil aslında diğer cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların bulaşını da önleyen çok basit ve koruyuculuğu çok yüksek bir yöntem.
Bunun dışında az önce de söyledim, eğer dövme yaptıracaksak, işte piercing taktıracaksak, yani herhangi bir kan ya da vücut sıvısıyla temas etmiş olan sterilizasyonuna oldukça dikkat edilmesi gereken bir malzeme ile bir işlem yaptıracaksak hijyen koşullarının iyi olduğu, sterilizasyonun iyi yapıldığı yerlerde yaptırmak oldukça önemli. Yine bunun dışında test yaptırmak çok önemli. Çünkü HIV'le infekte olan hastaları biliyoruz ama kendisinin HIV'le infekte olduğunu bilmeyen de birçok insan var. Bunu da saptayabilmenin tek yolu test yaptırmak. Bu testler bütün hastanelerde neredeyse yapılıyor. Ama insanlarda ister istemez konuyla ilgili bilgi azlığı nedeniyle bir damgalanma korkusu oluyor. Hani HIV ile infekte olduğum öğrenilirse bana farklı gözle bakılır mı diye düşünülebiliyor. Eğer böyle bir kaygı varsa belediyelerin özellikle isimsiz, hiçbir şekilde isim, soyisim kullanılmayan, sonucu sadece sizinle paylaşılan anonim test merkezleri var. Buralara başvurarak da bu testleri yaptırabiliyorsunuz. Dediğim gibi konuyla ilgili farkındalığı artırmak ve HIV'in sadece belli bir grup insanın hastalığı olmadığı ya da sadece belli bir yolla bulaşmadığını bilmek ve bu şekilde hassasiyet göstermek oldukça önemli.
Son olarak hocam, bu hastalığın tedavisi var mıdır?
Tedavisi var. Şöyle var. HIV virüsünü tamamen vücuttan atmak, yani kür etmek dediğimiz durum henüz söz konusu değil virüsün yapısı nedeniyle. Ama bu virüsü kullandığımız ilaçlarla tamamen baskılamak, yani uyku halinde tutmak mümkün. Vücuda zarar vermesini önlemek mümkün. Birkaç farklı yoldan virüsü etkileyen ilaçlar kullanarak, özellikle de düzenli kullanıldığında hem bağışıklık sisteminin düzelmesine, hem bağışıklık hücrelerinin tekrar etkilenmemesine, hem de ilerleyen dönemde ortaya çıkabilecek sorunların engellenmesine çözüm olabilen tedaviler mevcut. Artık HIV ile infekte hastalar sağlıklı bireylerle neredeyse benzer yaşam sürelerine ve yaşam koşullarına sahip olabiliyorlar.
Hocam, verdiğiniz bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz.
Sağlıklı bir yaşam için doğru bilgilere ulaşmak çok önemli. HIV ile ilgili bilinmesi gereken doğru bilgileri doğru ağızdan fakültemiz Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Güle Çınar'dan öğrendik. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.